Ali Usta iki tane dürüm verdiğin acı iyiydi.
Acı nasıl olsun?
O verdiğin vardı ya ikramdaki.
İyiydi değil mi o ilk verdiğin?
Ha iyiydi.
Aha. Abi çık sapır hastanenin hani ya.
Tamam usta. Hareket halindeyim.
Al şunu elinden bak. Bu senin değil, hanımefendiye ver bak hemen.
Hocam biraz safa durabilir miyiz?
Al babacığım hadi. Devam et. Tamam çıkar. O senin tamam. Devam et. Kenarda durun siz. Hadi.
İki dürüm.
İki tane dürüm. Acı normal.
Normal normal.
Birazcık şöyle sağ tarafa doğru çıkış mesafesi için.
Evet. Limon istiyoruz değil mi bunlara? Aha. Evet. Yok abi. Evet. Böyle alır mısın? Bak buraya. Kağıdı alttan bırakma. Kağıdı sakın alttan bırakma. Evet. Al şunu bak. Bravo. Tamam devam edin. Acı nasıl olsun? Biraz daha yukarı çıkar mısın doktor hanım? Mimar hanım siz de lütfen. Abdurrahman sen de gel. Ver bunu bana. Al bu senin. Al şunu. Al babacığım.
Dürüm tanesi 2 lira.
Biraz daha acı olsun.
Arkadaşlar biraz çabuk sipariş alabilirim.
Aha. Anlamadım. Bir daha tekrarla. Olsun. Tamam al onu. Tamam. Al şunu. Kenara geçsen şöyle Sude'nin ablası. Aferin sana. Ha. Gel reis. Tut şunu elimden. Al babacığım. Bu senin. Al babacığım. Tut şunu elimden. Kopar. Kopar çocuk.
Sipariş
Kopar. Lan oğlum koparsana şunu.
arkadaşlar sipariş Göbek şov devam ediyor.
Aferin.
Bir de Ali Usta şov. Biraz siparişimizi önceden verin.
Biraz daha yukarı çık. Gel şu tarafa biraz daha. Doktor bey, ortada durmayın lütfen, sağ olun. Aha.
Ali Usta çok yavaşsın bugünlerde.
Uçayım mı? Uçayım mı abi? Çocuk, yürü çocuk. Takip et abi. Yok, çocuk sen de korkma. Yemeyin yeşili. Lan yeşilliği yemeyin çocuklar. Yemeyin lan yeşil.
Parasını aldım. Çabuk verin arkadaşlar.
Eve gidiyorum. Hadi abi, gel çık, çık, çık oradan, çık oradan.
Hocam parayı verin. Size ayranı hemen. Böyle ne var? Kime vereceğim ayranları? Kime vereceğim? Bir.
Dur lan cibule git şimdi bak. Al. Al şunu.
Efendim abi.
Efendim abi. Şey Eminönü'ndeyiz abi, geliyor yoldayız.
Beşinci kim? Beşinci kim?
Yok geçmedik abi.
Eğer gerek
Tamam abi. Ayran getir.
Isırılmış halı.
Tamam abi. Tamam. Evet. Şimdi bu size vermiş olduğum acı şekli dümenden biraz daha mı acı atayım? Evet, acı. Bu doktor hanımın, bu da mühendis hanım. Al babacığım. Al abi al. Al. Bu bol acılı iki tane. Limon ister misiniz doktor hanım?
Evet ama.
Bakın buraya lütfen.
Tamam tamam yeter.
Evet. Evet. Doktor hanım buyurun efendim. Gelin bu tarafa lütfen. Bu doktorun, doktor hanım. Bu da mühendis hanım. Mühendis hanım gel lütfen. Kağıdı alttan bırakma. Devam et. Evet.
Dürüm devam ediyoruz.
Evet.
Paketi
Arkadaşlar bu şimdiki size vermiş olduğum, bakın kulak verin bana lütfen. Bu şimdiki size vermiş olduğum acı şekli, bak kulak ver buraya çocuk. Merhaba. Bu şimdiki size vermiş olduğum acı şekli, buna biraz hafif nar ekşisi de acı atmışım. Eğer istiyorsanız biraz daha da acı çoğaltırım, isterseniz de azaltırım. İyi, iyi, hepsi böyle iyi, tamam. Doktor bey, mimar bey, al hocam. Beni takip edin, bakın şuraya lütfen. Hadi, enişte, sen orada durma, yolu kapatıyorsun. Enişte gel in aşağı doğru. Çantalarını getir şöyle boşluk alana getir. Enişte!
Selamünaleyküm.
Ya gitmene kimse bir şey demiyor.
50 tane baba gönder bize.
Heh, kenara bırak. Allah razı olsun.
Hadi abi.
Abla sen de kalk buradan. Al oradan bir tane poşet ver ablama. O elindeki ne? Rica ederim. Tabii poşete koy götür tabii. He. Sağ ol, çok naziksin. Rica ederim lütfen. Önüne bak. Enişte, seninle bir ara uzun boylu görüşelim hocam. Al babacığım, in aşağı çocuklar. Arkadaşlar gel. Abdurrahman. Seyfullah. Lan baksana Abdurrahman. Çık lan dışarı. Çık lan lan. Abdullah demedim gel paşa. Limon biraz çıksın yukarı. Hadi çık. Abi o yolu abi. Ya ben bu işleri ben mi yapacağım ya? Evet. Al limon hepimiz sıkıyoruz değil mi arkadaşlar? Evet abi. Aha. Al babacığım. Bakın takip edin beni hadi.
Çok hızlı ya.
Maşallah. Maşallah değil mi? Al babacığım. Al in aşağı gel Abdurrahman önüne bak. Evet. Al bak. Bu da gözlüğün, gözlük al baba. Gözlük babacığım. Evet bu da Arap'ın senin al babacığım. Arap önüne bak. İyi mi böyle?
Seyfullah da abi yani.
Al babacığım.
Arkadaşlar dağılmayın.
Arapçım çabuk ol hadi. Devam et, devam et, devam et.
Dağılmayın arkadaşlar, bak genç yok.
Al babacığım. Aha. Kenarda dur çocuk ama lütfen. Hadi babacığım. Aha. Al babacığım. Al babacığım. Aha.
Bak buraya bak. Aferin sana.
Geride dur.
Evet, aha.
Tekrar geride kal.
Limon sıkıyoruz değil mi bunlara?
Hava çıksın.
Aha. Al babacığım. İyi böyle değil mi? Aha. Kağıtları alttan bırakmayın, limon suyu üstünüze dökülmesin diye. Kağıtları alttan bırakmayın. Aha. Limon sıkıyoruz değil mi? Aha.
Babam medet sizi de.
Baban nerede?
Osman Üniversitelerinde.
He, kim? İsmi ne lan?
Doktor Bey.
Doktor Bey mi?
Yavuz Amal.
Aha. Lan tanıyorum babanı sen lan.
Söylemiş selam söyledi abi.
Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu baba, sağ ol. Evet. Aç elinden, aferin sana. Bir çift de var senin. Hadi. Ne yapıyorsun lan? Nereye gideceğiz? Ha geçin. VIP'ye geçin. Ha, VIP'de oturun. Hadi bakalım. Al babacığım. Ben orada şu yer gösterin oğlum. Yer. Merdivenleri alın arkadaşlara. Hayalet uğradın, hayalet ya. Çay şöyle, çay şöyle. Normal dürüm değil mi? Nasıl? Bitirdin mi? Yapayım bir tane daha. Tamam. Hayır. Evet. Çocuğum sen ne istedin?
Ali Usta. Ali Usta.
Efendim?
Son olarak bu köftenin bir işe yaramadığını söylüyorlar. Ne söylemek istersin?
Doğrudur abi. Sen ne diyorsan işte doğrudur.
Dövseydim var.
Yok. <laughs> Estağfurullah.